Araba işte yüklemek gerekiyormuş. Evet arkadaşlar, an itibariyle yarışa hazırlanıyoruz. Hadi bakalım, yükledik arabayı. Arabamızı yerleştirdik. Buradan. Aa, orman çöl. Yalnız mekan çok iyi. Aa, o ne lan, orada bir şey var. Rampa var. Hadi. Kusursuz geçtim. <laughs> Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün Car for Sale'in 21. bölümündeyiz. Oyun an itibariyle çok manyak bir güncelleme geldi. Hani size oyunda yarış yapabileceğiz artık demiştim ya. Onu getirmişler ve ayrıyetten iki pist getirmişler ona dair. Girip bakmadım, nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Hep beraber bakalım diye. O yüzden lafı fazla uzatmadan başlayalım. Videoya geçmeden önce birer tane like atabilirsiniz. Ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Keyifli seyirler. Evet, yine bir sabah gözümüzü açtık. Şimdi bakacağız abi neymiş bu yarış muhabbetleri falan. Aa, FPS sorunu düzelmiş lan. Çok iyi abi. Arkadaşlar iş yerimize geldik. Buradaki abimizi unutmayalım. Abimize bir bağış yapalım. Şu anda bağış yapıyorum abime. Tamam, o yeter herhalde ona. Şöyle çöp. Bir tane mi çöp gelmiş lan, hayret. Çöpü bırakalım. Ofisi niye açtım lan? Kapat, araba yok ki. <laughs> Şimdi arkadaşlar madem yarış muhabbetleri geldi. Biz ne yapacağız? Gideceğiz bir tane tofaş alıp modifiye edip güzelce onu ayarlayacağız. Yarışa tofaşla gireceğiz. Oo, efekti değiştirmişler lan Nitro'nun. Ben şöyle mahalleden bir tofaş düşüreyim. Arkadaşlar şimdi ilk yarışa GTR'la girmek yakışmaz bize, biliyorsunuz. Tofaş önemli. Şuradan bir tofaş çözelim. Tofaş'ı da 2 saat aramayız inşallah. Aa, Vosvos var lan. Hocam bir tane tofaş ya. Bir adet tofaş arıyoruz ya. Mucize istemiyoruz. Bak ya, görüyor musun? Bak tofaş yok. Neyse, eve yakınım. Şurada bir uyuyayım ben. Burası bir yenilensin. Evet, uyandık. Şimdi tofaş arayacağız yine. Oğlum acaba nasıl lan yarış? Bak <laughs> heyecanlandım şimdiden ha. Kamera açısını da değiştirmişler. Oyuna bir görsel güzelleştirme bir şeyler gelmiş. Bir şeyler olmuş abi. Tofaş burada var mı? Tofaş mı lan o? Yok, BMW. Tabii GTR'la da gireceğiz yarışa ama ilk Tofaş'la girmek istiyorum abi ben. Prensip meselesi. Türk değil miyiz? Türk arabasıyla girelim. Ama yine burada Tofaş göremiyoruz tabii. Oğlum araba pazarında görüyorduk lan şansa. Dur bakayım bir. Gidip pazara bakacağım şimdi.
Bak şimdi burada rastgele tofaş görüyorduk. Açık arttırma günü açık oluyordu lan bura. Kapalı. <laughs> Yatma ya abi geri konteynere. Mahalleye gelir ya şimdi. Oğlum. Tofaş ver bana bir tane. Audi var. Karavan var. Şu tarafa şu tarafa tarafa. Bu ne? Burada da yok. Geri abi. Evet yok arkadaşlar. Ne yapacağız? Yatacağız. Şimdi biz niye araba arayınca böyle zor? Bak Tofaş'ı bile bulamıyoruz ya. Sanırım direkt benlik bir sıkıntı. <laughs> Tofaş bile nadir çıkıyor yani. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Bunu da sağ taraftan binmeyi unutuyorum. Hiç araba yok galiba şu an. Nasıl lan? Mahallede araba yok. Arkadaşlar mahalledeki <laughs> arabalar yarışa gitmiş galiba. Onlar da güncellemeye bakmaya gitmiş. Ben bir daha yatıyorum. <laughs> Hadi bakalım inşallah bugün yenilenmiştir diyeceğim de yok galiba yine. Oo, niye öyle lan? Oğlum mahallede araba satışı yasaklandı mı? Ne oldu? Neyse araba pazarı açık. Oraya tofaş düşüyordu. Oradan tekrar bakayım ben bir. İlk defa bir bug yaşadım. Tamam buraya gelmiş. Buraya araçlar gelmiş arkadaşlar. Yani buradan da tofaş çok nadir çıkıyordu ama. Gördüğünüz gibi yok zaten. Evet arkadaşlar yani tofaş bulamadık. Ben bir yatmayacağım. Kaydedip çık gir yapacağım. Belki düzelir diye kaydedip çık gir yaptım. Harbiden düzelmiş. Oğlum çok zekiyim lan. Saçma bir bug olmuş. Tamam şimdi tofaşı ver de bizi uğraştırma hadi. Tofaş ah be. Hadi abi ver tofaşı uğraştırma bizi. Bak 50 tane aramıyorum. Bir tane arıyorum ya. Hadi. Lan dur. Orada da yok. Oğlum mucize aramıyoruz. Bir tane tofaş arıyoruz ya. Abi ben bu oyunun bu oyunu çözemedim ya. Vallahi çok garip. Arkadaşlar şu anda güveniyorum bak. Şu an bulmamız lazım artık. Çok yeniledik çünkü. Hadi. Bak o araba orada duruyor 2 gündür, sat onu artık. Aynı mı lan arabalar? Yok farklı. Var mı orada? Orada hiç yok. Oğlum artık bazı yerler satmıyor mu ne bu? Bazı yerlerde hiç araç göremiyorum. GTR'ın gidişi falan çok kötü ya. Çok kayıyor bir şeyler. Garip garip bir araba olmuş. Arkadaşlar şaka gibi ama hani GTR'ı da bu kadar aradım ben yani. Bulduğum yere bak Tofaş'ı ya. O ne oğlum? Rengi siyah falan hayırdır lan? Ama şimdi bir şey diyeyim mi? Hakkını yemeyelim, güzel Tofaş'mış. Abi bunu ben direkt versene bana. Ben bunu yarım saattir arıyorum ya. Ver.
Yarım saattir tofaş arıyorum ya. GTR'ı gönderiyorum. Sen gel bakayım ya. Sen de tatlısın öyle. Oğlum rengi iyi lan. Ama bizim sarı yani. Bizim tofaş. Oh işte bu ya. Bak GTR sürülmüyordu bu kadar rahat. Bu abi olay. Şimdi bunu güzelce bir tamir şey yapalım. Tamir diyorum. Modifiye edelim. Boyayalım. Drift takacağım. Turbo, süspansiyon. Biz ne yapıyorduk? Bizim böyle kırmızı plaka 52 B BLT 52 TR. Sana bir de jant. Sana direkt tofaş jantı veriyorum ya. <laughs> Seni bir boyatıp tamire verelim. Sonra gidelim arkadaşlar, şu yarış muhabbetleri falan neymiş ona bakalım. Bu arada oraya özel bir yerden giriliyor. Güncelleme notlarından bakmıştım. Vinç tarzı bir şey varmış, ondan girebiliyormuşuz. Şöyle. Tamam. Sarı tofaş. Bu full hasarlı değil mi? Aynen, bu full hasarlı, o yüzden böyle. Bunu bir tamir ettireyim ben. Ustam ön çok mu vuruyor ya? O full hasarlı. Ustam bir tamir etsem bunu. Lan teker nereye çıktı? <laughs> Teker özgürlüğünü ilan etti. Ustam yapıyorsun bu işi ya. Şöyle hatıra fotoğrafı. Sarı tofaş yarışa hazırlanırken. Muammer Ustam kayboldu. Ne oldu? Böyle Muammer Ustam tamir ediyor. Ustamın işi var biraz. O tamir etsin. Geliyor zaman. Tamam, tamir işimiz de bitti. Araba bak böyle çok güzel oldu. Bu abi olay. Parlak sarı tofaş. Böyle bir yıkayalım abi bunu. Güzel gözüksün. Yarışa hazırlıyoruz. Tamam, bu artık hazır. Gel bakayım buraya. Çıtır. Ama arkadaşlar önü çok vuruyor sanki ya. Sekiyor biraz. O yüzden şunu çok hafif kaldıracağım önü. Önde bir sekme gördüm ben. O sıkıntı çıkarabilir bize. Şöyle olsun. Şimdi gidelim bakalım neymiş bu ya. Ama bundan giriliyordu büyük ihtimalle. Aa, adam var lan burada. Araba yüklemek mi gerekiyor acaba? Kadın varmış pardon. Araba yüklemek mi gerekiyor? Aa. <laughs> Araba işte yüklemek gerekiyormuş. Evet arkadaşlar, an itibariyle yarışa hazırlanıyoruz. Hadi bakalım, yükledik arabayı. Arabamızı yerleştirdik. Buradan. Aa, orman çöl. İlk ormana gidelim. Ne abi bu şimdi?
Aa, yarış yok mu? Şey, hız testi mi yapıyoruz burada? Belki yarış diğerindedir. Oğlum hız testi için lan bu. <laughs> Yalnız mekan çok iyi. Tofaş kaç basar abi? Ha, anladım ben. Önce haritayı getirdiler, peşine yarış muhabbetini getirecekler. Güzel abi. O zaman Tofaş'ta bir hız rekoru deneyelim. Aa, o ne lan, orada bir şey var. Rampa var. <laughs> Oğlum çok iyi güncelleme. Lan onun içinden geçseydim var ya. Biraz daha gitsem ileride çıkar mı karşıma? Arkadaşlar bayıldım ben güncellemeye. Güncelleme harika olmuş. Peki buradan nasıl çıkıyoruz? Aklıma çok güzel bir soru geldi abi. Buradan nasıl çıkıyoruz? Yine karşıma çıkar mı lan öyle bir şey? Hız rekorum 208'miş. Tamam, şu an hız rekoruna geçtik. Ha, çıkış. Ne oluyor abi orada? Sonu varmış. Çıkmak için geri gidiyor sanırım. Buraya abi GTR'la gireceksin buraya. Net GTR'la gireceksin buraya. Evet, şu anda Tofaş'la 230 yapıyoruz. <laughs> 234. Tofaş'ın bu direkt dünya rekoru ya. Dur oğlum, geldik çekiciye. Sanırım bunu şimdi çekiciye geri yüklesek dönebiliriz diye düşünüyorum. Bakalım abi. Aa, inemiyorum ki arabadan ben burada. Aa oğlum ESC'deymiş lan. <laughs> Şehre dön yazıyormuş direkt. Evet arkadaşlar, şehre döndük. Buradan bu sefer çöle bakacağız. Tamam, buradan çöle gidiyoruz bu sefer. Neymiş bakalım.
Bura ne abi? Aynı yolun çöl versiyonu. Ha, biraz daha geniş yollar falan. Peki burada karşıma rampa falan çıkacak mı? Merak ettim sadece rampa çıkacak mı? Çıkmayacaksa bakıp çıkacağım. Evet çıkıyor. Yaparız lan bu sefer. Rampaya giremedim ama ah lan. Abi GTR'la uçarım ben oradan. Ben oradan GTR'la uçarım şimdi. Tamam abi sen gel bakayım. Bizim olayımız şu an. GTR'ın hız rekorunu çok merak ettim. GTR'ın top speed'i kaçmış acaba? Hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar şu an sadece haritaları getirmişler o zaman. Yarışı da bunun üstüne getirecekler büyük ihtimalle. Dur oğlum. Gel seni buraya büyükleyeyim ben. Olmadı. Tamam. Sen dur burada. Şimdi seninle gel bir ormana gidelim. Evet. GTR'lı ormanımıza geldik. Bakalım GTR'ın hızı kaçmış. Abi çok merak ediyorum. Bu aracı da kontrol etmek bak sıkıntılı. Abi direkt 200'e çıkıyor. Oğlum hep merak etmiştim GTR'ın hızını. Sola çekiyor. 300, 320. Ananı avradını. Map'in dışına uçmadı, güzel. Araba kendi gitmeye devam ediyor. Abi çarpmadan. Hadi abi. İçten sürelim. O içten hiç sürülmez. Kayma. Kayma. 330. 340. 350. Yola gir yola. 350. Bunun max hızı 350 arkadaşlar. 350'den sonra da artmadı. Geri doğru da deneyeyim bir bakayım. Tamam, GTR'ın max hızı 350'ymiş. Onu öğrenmiş olduk. Sakin ol. Abi makine çok gergin ya. Aman diyeyim yavaş. Dikkat. Tamam 350 aynen bak. Artmıyor da. Kontrolden çıktı araba.
Tamam, ben bir şehre dönüyorum. Tamam, şehre geldik. Arkadaşlar şimdi şey deneyeceğim. RX-7'nin top speed'ine bakacağım. O rampadan yuvarlak şeyin içinden geçiliyor mu onu test etmem lazım. O yüzden böyle daha düzgün kontrol edilen bir araba daha iyi olur. Yani RX-7 gayet düzgündü. Bak şimdi bunda dönme sıkıntısı falan yoktu. Bu normal gidiyor böyle. Aynen. Bununla uçarım ben orada. Biraz yanlama problemi var ama. Gel abim bakayım sen buraya. Aa arkadaşlar şey yaparız ilerleyen bölümlerde. Hangi araç ne kadar hızlı yapıyor testi yaparız. Oğlum çok mantıklı lan. Şimdi RX-7 ile bakalım o rampadan uçabilecek miyiz? Arabaları alıp satmadan önce bir hız testi yaparız. Rampaya tam denk getirmem lazım ya. Hadi. Hadi abi. Rampa nerede? Oğlum bu araba da çok hızlanıyor. Yavaşlarım ki. Hadi. Çok üstünden gitti. Çok üstünden gitti ya. Arkadaşlar bir şehre döndüm. Tekrar deneyeceğim çünkü. Böyle 150-160 kilometre hızla gidip uçabiliriz diye düşünüyorum. Böyle hızlı 150'ye 160'lar falan sabitlesem o hızla uçarız. Biraz başta hızlanalım. Bak şu hızlarda uçulur sanki onun içinden. Evet, rampamız ileride. Tamam, bu hızlarda uçarız bak. Rampaya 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 doğru. Başardık. Tam başaramadık ama olsun. <laughs> Başardık ama arkadaşlar. Vallahi bu hareket için bir like'ınızı alırım. Demek ki 150-160 km hızla tam içine oturabiliyormuşuz. Ya şey problem. Araba hızlanınca kayıyor. Ve sağa sola çekmeye başlıyor. O yüzden rampaya tam oturtturamadım. Ama dur şu... Aa dur lan. Çok geri gitmeden yapabiliriz aslında. Çok mantıklı lan. Niye ben başa dönüyorum ki? Tamam, çok geri gitmeden deneyeceğiz şimdi. 150'ye çıksın yeter. Rampayı ortalarsam uçarım. Rampayı ortalarsak uçarız. Ortala.
Şöyle bir şey yapsam. Arkadaşlar aklıma bir fikir geldi ondan önce. Rampa çok küçük olmuş sanki ya. Tamam, buradan dümdüz geri gitsem. Şimdi mantık olarak buradan dümdüz geri gitsem ileri gittiğimde rampadan uçmuş olur muyum? Bakacağız. Kaydı araba bu arada sanki. Yani mantık olarak geri sola kayması gerekmiyor mu? Yok abi. Hadi. Kusursuz geçtim. <laughs> Vallahi kusursuz geçtim. Ama kamera çok kötü oldu ya. Şöyle olması lazımdı. Dur tekrar yapalım. Arkadaşlar tekrar yapıyoruz. Şuradan dönsem olur. Bak şimdi her şey çok güzel olacak. Evet, yarışmacımız hazırlanıyor. Rampayı düz oturtmam lazım. Şöyle çok iyi. Başarabilirim. Ah lan. Olmadı. <laughs> Arkadaşlar biraz daha geriden. Biraz daha geriden. Şöyle şuralardan. Buradan deneyeceğim. Biraz daha mı gitsem? Yok gel. Buraya yeterli ya. Ya hız şöyle 150'ye çıksa. Çıkarsın hadi. Tamam şimdi olur. Olur olur olur. Evet. İşte bu. Tamam, görevimizi tamamladığımıza göre şehre dön abi. İyiymiş abi bu, beğendim ben. Gel abi sen benimle. Gel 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 gel. Tamam, bu olay iyiymiş. Bu olayı sevdim. Şimdi bunun üstüne bir de yarışı getirecekler. 10 numara olacak. Sen gel abi burada dur. Tofaş'ı da senin yanına alayım ben. Gel buraya gel. Burada bir hız testi yaparız ya arabalarla. Hepsi ne kadar hız yapıyormuş bir test ederiz. Arkadaşlar şöyle bir tane araç alıp onun hız testini yapalım. Ne alsak? Tamam, Lamborghini'nin hızına bakalım. Son hızı kaçmış Lamborghini'nin? 441 pazarlıkla 400 alayım ben bunu. Bununla bir hız testi yapalım abi. Tamam. Gel bakayım buraya. Sende drift kiti mi var? Ne var? Ha, senin turbonosun yok. Senin turbonosun falan takalım bir. Oğlum GTR'dan sonra bunlar çok yavaş gelmeye başladı lan bana. Gel bakayım abi. Senin de bir hızına bakalım.
Turbo nos. Yarış kiti takılıymış. Süper. Jantını ne yapsak? Şöyle bir şey yapayım. Tamam, bunun her şey hazır şu anda. Bununla sadece gidip hız testi yapacağız. Gel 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 gel. Yükle abi buraya. Oğlum şu rampa muhabbeti çok hoşuma gitti ya. Çekici muhabbeti. Hazır mısın Lambo? Senin şimdi hızına bakacağız. Hadi bakalım. Bence 300'lerde durur bu ya. 300 üstüne çıkmaz gibi. Aa bu çok düz gidiyor lan. Bununla uçarım ben rampadan. Dur bakayım. Baksana dümdüz gidiyor araba. <laughs> 300'ü de bulmayacak gibi hatta. Çok zorluyor. Uçalım bakalım şuradan. Düz düş, düz düş. Güzel. Devam. 250. 260. Oğlum bir GTR edemedim mi lan? Lambosun lan sen. 280. 290. 300'e çık. 290. Arkadaşlar 300'e zorlar işte. O rampadan uçmasaydık. Max yapacağı 300 falan bunun yani. Bir de şöyle geri doğru hiç rampaya bulaşmadan bakayım. Şu an 250. İç kameradan nasıl gözüküyor? İç kameradan çok yavaş gözüküyor. Bu muhabbet var ya, ne kadar hızlı gidersen etraf o kadar yavaşlar. Ama bunun bak yapacağı max 200 300'e. Aa geçtik lan 300'ü. Aa bunun max'ı 300. Tamam. Arkadaşlar Lambo'nun max'ı 300. Ananı avradı. Oğlum haritanın dışına uçtum değil mi ben şu anda? Evet arkadaşlar çekiciden uçtuk yanlışlıkla. Sıkıntı oldu. Gidiyoruz şu anda. Oyunu bitirdik galiba.
Ben bir çık gir yapayım. Arkadaşlar çık gire gerek kalmadı. Döndüm şehre direkt. Şehre dön vardı ya SC'ye basınca. Oradan döndük direkt şehre. O zaman arkadaşlar biz burada sonlandıralım. Güncelleme gayet güzeldi, beğendim. İşte bir sonraki bölümlerde arabaların hız testini yaparız böyle sırayla. Ne bileyim Supra, Tesla vs bunları kapıştırırız, hız testini yaparız. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz birer tane like atabilirsiniz. Ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.